Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin kurulumu ilmek sayısı 4 4 4 şeklinde devam ediyor ve iki tane kenar ilmeği ilave ettikten sonra modelime geçelim. Hemen modelimin ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde bir sıra önden, bir sırada arkadan düz örelim. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını düz öreceğim. Ve örgümün arka yüzüne geçtim. Tekrardan ilmeklerimi göründüğü şekilde tamamını ters örerekten devam edeceğim. Modelimizin kurulumuna geçmeden önce bu şekilde bir sıra önden, bir sırada arkadan ters ördükten sonra örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumuna geçelim. Ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Diğer ilmeğimi bu şekilde bir ve iki defa doladım ve ördüm. Bir ve iki defa doladım ve uzattım. Bir ve iki defa ördüm, doladım ve ördüm, uzattım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor ilmeklerimizin. Her ilmeğimi bir ve iki defa doladım ve ördüm. Tekrar iki defa dola ve ör. Modelimizin kurulumunu yaparken ilmeklerimizi uzatmak için bu şekilde iki defa dolayalım iplerimizi. 1 ve 2. Tekrar Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeğimi. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve bu doladığım ilmeklerimi 4 tanesini bu şekilde uzattım. 3 ve 4. 4 ilmeğimi geri tekrardan sağ şişimden ilmeklerimin tamamını sol şişime aldım. Ve ipim örgümün ön yüzünde. Hemen bu 4 ilmeğimin arasından bir tane ilmeğimi çıkarttım. Ve bu 4 ilmeğimin içerisinden bir defa ördüm. 2 oldu. Tekrardan aynı aralıktan, aynı boşluktan 3. ilmeğimi çıkardım. Tekrar 4 ilmeğimin içerisinden tekrar bir tane daha ördüm ve ilmeğimi 4'e tamamladım. Yine ipim örgümün ön yüzünde. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi yine aynı şekilde uzattım. Sağ şişimden geri tekrar sol şişimi aldım ve bu 4 ilmeğimin aralığından 1, ikinci ilmeklerimin içerisinden, üçüncüyü yine aralıktan, dördüncüyü yine ilmeklerimin arasından ördüm ve ilmeğimi tekrar 4'e tamamladım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. 4 ilmeğimi uzattım. Hemen 4 ilmeğimin arasından bir ilmeğimi çıkarttım. Ve bu 4 ilmeğin içerisinden bir tane ördüm. Tekrar aralıktan üçüncüyü ördüm ve son dördüncüyü yine ilmeklerimin içerisinden ördüm. 1, 2, 3 ve 4. Hemen tekrar sol şişimi aldım. Bir tane boşluktan çıkardım. İkinciyi 4 ilmeğimin içerisinden ördüm. Dördüncüyü yine boşluktan, pardon üçüncüyü, pardon dördüncüyü ilmeklerimin arasından geri tekrar ilmeğimi 4'e çıkardım. 1, 2, 3 ve 4. Hemen tekrar 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi uzattım. Aradan bir ilmeğimi çıkardım. Tekrar bir ördüm. Tekrar aradan çıkardım ve son dördüncü ilmeğimi de ördüm. Ve kenar ilmeğimi. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim.
İlmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Düzleyerekten ilmeklerimi 3 ve 4. Bu şekilde ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Bu şekilde bir sıra önden düz, bir sırada arkadan ters ördükten sonra yine aynı şekilde modelimin kurulumunu yapacağım. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve burada 1, 2 defa doladım, ilmeğimi ördüm. 1, 2 defa ördüm, doladım ve ördüm. Tekrar 2 defa doladım ve ördüm. Yine aynı şekilde ilmeklerimin sonuna kadar bir ilmeğimin içerisinden 2 defa ipimi dolayıp ve ördüm. 1, 2. Tekrar 1, 2. 1, 2. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve ipimi yine örgümün ön yüzüne getiriyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi uzattım. Ve tekrardan sol şişimi aldım.
Bu şekilde sol şişimi aldım ve bu 4 ilmeğimin aralığından bir ilmeğimi çıkardım. Tekrar 4 ilmeğin içerisinden bir ilmek ördüm. 2. Tekrar 3. ilmeğimi ördüm ve tekrar 4 ilmeğimin içerisinden 4. ilmeğimi çıkardım. Bu sıramız da aynı şekilde devam ediyor. Tekrar bir çıkardım. İkinci ilmeğimi 4 ilmeğimin içerisinden ördüm. Üçüncü ilmeğimi ara boşluktan ve son dördüncü ilmeğimi de 4 ilmeğimin içerisinden çıkardım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3 ve son dördüncü ilmeğimi de ördüm. Tekrar 4 ilmeğimi uzattım ve tekrar sol şişimi aldım. Ara boşluktan bir ilmeğimi çıkardım. Tekrar 4 ilmeğimin içerisinden ikinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ara boşluktan, dördüncü ilmeğimi de 4 ilmeğimin içerisinden çıkardım. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Ve modelim bu şekilde devam ediyor. Tekrar örgümün ön yüzünden bir sıra düz ve arka yüzünden de bir sıra ters ördükten sonra yine aynı şekilde örerekten devam edelim. Bu bebe ipiyle ördüm ve burada da elimde yaptığım bir tık ince alize ipten biraz kalın, bu şekilde sizlere göstereyim. Ve bu da bebe ipiyle bir tık kalın ipimle yaptım. Ve burası örgümün arka yüzü, burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.